Gözler yalan söylemez.
İşte hayat inişli çıkışlı ama güzel. Ben tam tersini diyorum işte, güzel değil. İnişlerini istemiyorum, çıkışlarına değmez.
Bunları söyleyen yirmi üç yaşındaki Barış. Barış Hatay'da annesiyle birlikte yaşıyor. üç yıldır evden çıkmadığını söylüyor annesi.
Depremden iki ay önce kapattım kendimi eve. Ama ondan önce zaten yavaş yavaş şey oluyordu yani. Hayata karşı
Ve o gündür de bugündür de evden çıkmıyor.
telefonla falan oynuyorum, yoksa duvarları izliyorum. Akşam olmasını bekliyorum.
Tüm bu süreçte duş almıyor. Sadece ihtiyaç olduğu için, mecburi olduğu için yemek yediğini ve tuvalete gittiğini söylüyor.
Depremden önce banyo yapıyordun. Şimdi peki ya bunun bir nedeni var mı?
Dediğim gibi işte yapmak istemiyorum bir şey.
Boş zamanlarında telefonla uğraşıyor. Kalan zamanlarında da diyor ki ben duvarları izliyorum. Uyku saatim gelince de gidiyorum, yatıyorum, uyuyorum.
Bir şey olmasını istemiyorum yani. Düzelmeyeceğim de yardım falan istemiyorum. Kendileri çabalıyor işte bir şekilde ama boşa.
Barış'ın genel olarak saç, baş, kılık, kıyafete dair hiçbir bakımı, özeni yok. Böyle bir isteği de yok. Annesiyle yaşayan Barış'ın babasının akıbetine dair çok bir bilgimiz yok. Annesine sorulduğunda da diyor ki benim için babası yaşamıyor.
Daha uzundu, kestik.
Evet, zar zor kestirdik.
Buradan da babayla bir anlaşmazlık olduğunu anlıyoruz. Barış'ın bu durumunu öğrendikten sonra insanlar, yetkililer aldılar Barış'ı. İşte saç baş tıraşı yaptılar. Hamama götürdüler, kılık kıyafetini düzenlediler, kendisini şöyle bir yenilediler. Birçok insan Barış'a yapılan bu yenileme müdahalelerini, Barış'la yapılan röportajları Barış adına çok rencide edici buldu. Bazı kişiler de Barış'ı bir filozof gibi gördüler. Açıkçası ben Barış'a yapılan bu müdahaleleri Barış'ın hiçbir şekilde rencide edici bulduğunu düşünmüyorum. Çünkü Barış'ın diğer insanların ne düşündüğü gibi kaygıları yok. Bu tarz kaygılar ancak başka insanların ne düşündüğünü umursayan insanlarda olacak olan kaygılar. Ancak Barış'ın diğer insanların ne düşündüğüyle ilgili herhangi bir endişesi olduğunu düşünmüyorum. Barış hayata karşı olan bu bıkkınlığının eve kapanmasından daha önce başladığını söylüyor. Barış herkesin bayağı bir ilgisini çekti. Belki birçok insanın söylemek isteyip de söyleyemediklerini söyledi bu adam. Ya da birçok insanın yapmak isteyip de yapamadığı, kendini eve kapatma, hayattan elini ayağını çekme halini yaptığı için çok fazla ilgisini çekti insanların. Ama bir şekilde herkes kendinden bir şeyler buldu Barış'ta. Ben Barış'ın sosyal medyadaki görüntülerinden bazı noktaları çok ilgi çekici, merak uyandırıcı buldum. Özellikle de Barış'ın beden dili ve bakışları. Şimdi bu benim bayağı bir ilgimi çeken, düşündürücü bulduğum bakışları, kesitleri sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi şu keside baktığımızda Barış'ın yüz ifadesinde tam olarak insanların onun için gösterdiği bu uğraşı ne kadar beyhude, ne kadar gelip geçici, anlamsız, ne kadar aslında gülünç bulduğunu görüyoruz.
Ne onlara yardımcı olmaya çalışıyor ne de onlara direniyor. Tamamen kayıtsız bir şekilde madem çok istediniz, hani benim saçımı başımı sakalımı tıraş etmek, alın götürün tıraş edin. Yani herhangi bir umrunda olmaklığın olmadığını görüyoruz.
Seni yormayacağım diye söz verdim ben çünkü.
Bu karede de gördüğümüz gibi Barış'ı nereye götürürlerse götürsünler Barış'ın telefonu daima elinde. Zaten kendisini bahsederken insanlar işte telefon bağımlısı, bilgisayar bağımlısı gibi ifadeler kullanıyorlardı. Yani bağımlılık falan kısmını bilmem ama Barış için telefonun bayağı bir anlamı olduğu ortada. Çünkü bir şekilde onun için hayatta tek heyecan, tek böyle motivasyon kaynağı belki de telefonda oyalanmak. Onun dışında çok da bir eğlencesi olmadığı için telefon onda bayağı bir anlam uyandırıyor.
Of, kuaförümüz tam on yıldır şampiyon olamıyor.
Bu kesitte de berberde kendisine aynada uzun uzun baktığını görüyoruz. Bana bu uzun uzun bakma olayı bayağı bir ilginç geldi açıkçası. Yüksek ihtimal evde aynaya kendine çok fazla bakmıyor. Hatta kendisine dair belki de, e, ne kadar uzun zamandır hiçbir şekilde bir umursama halinin olmadığını fark etti bilmiyorum ama o aynaya bakma hali bana açıkçası bayağı bir ilginç geldi. Ne düşündüğünü, aklından nelerin geçtiğini Barış'ın o sıralarda bayağı merak ediyorum.
Yıllar sonra girdim banyoya Barış. Ne diyeyim?
Her şeyi koydum sen.
Var mı bir söyleyeceğim?
Bir ihtiyaç var mı?
Bu kesitte de olduğu gibi Barış'ın yüzünde bir mahcubiyet ifadesi görüyoruz sıkça.
Güzel oldu mu? Mutlu oldun mu?
Mahcubiyet dediğimiz şey bir insanın hak ettiğini düşündüğünden daha fazla bir muameleye maruz kalması ya da daha fazla bir değere maruz kalması halidir. Ve aslında birazcık da borçlu olma hissiyle paralel bir yerdedir. Aslında bu mahcubiyet ifadesi Barış'ın karşı karşıya kaldığı ilgiden çok da fazla rahatsız olmadığını, aslında bir memnuniyet içinde belki de olduğunu bize düşündürtüyor. Şimdi bu sahne benim için en ilginç sahnelerden bir tanesi. Çünkü gördüğüm an dedim bana mı öyle geliyor? Tekrar başladım ve tekrar izledim. Çok da bir yere kafamda konumlandıramadım. Sizin fikrinizi bayağı merak ediyorum. Barış'ın annesiyle röportaj yapıyorlar ve Barış arkada bu röportaj anını telefonuna kaydediyor.
Banyonu yap diyorum, yok ben öleceğim diyor. Ben ölmek istiyorum. Bazen de diyor ya sen ölürsün ya ben ölürüm. Başka kurtuluşu yok. Geceleri biraz
Yer yerde böyle bir gülümseme hali gibi bir durumun içerisinde. Yani birazcık Barış'ın komiğine gidiyor bu olup biten durumlar. Demiştim ya, gülünç bulması bence bu durumu açıklayan en iyi kelime. Yani Barış insanların bu mevzuya böyle ilgi göstermesini hem gülünç buluyor hem de çok fazla anlamlandıramıyor. Yani onun komiğine gitmiş gibi geldi bana birazcık. Muzip bir yerden bir komiğine gitme hali var. Belki bir anı olarak saklayacak, belki olayın ilginçliğini Tekrar izlemek istiyor ama bu durumun onun için bayağı bir farklı olduğunu söyleyebiliriz.
Hayat inişli çıkışlı ama ben sadece pes edenlerdenim. Hani o inişleri çıkışlarına değmiyor işte.
Bu cümle zaten Barış'ın ikonik cümlesi. Sosyal medyada da çok fazla duyuldu. Ben hayatın inişlerini de çıkışlarını da istemiyorum. İşte çıkışlarına değmez, inişlerini de istemiyorum diyor. Özetleyecek olursam bu sosyal medyadaki görüntülerde benim için ilginç olan şey Barış'ın tüm bu olup biteni, tüm bu ilgiyi, tüm onun için bu işte Barış'ın sakalını keselim, işte saçını tıraş edelim, banyoya götürelim e, telaşlarının Barış için oldukça gülünç olması ve tüm bu olayları aslında bir yerden de izliyor olması hali ve bunun onun için garip bir yerde kalması. Yani şey gibi birazcık daha, yani çok heveslendiler, alsınlar yapsınlar ne yapmak istiyorlarsa gibi bir noktada. Hepimiz kendimize bir hayat yaratıp bu hayatın içinde belli meselelerin arkasında yuvarlanıp gidiyoruz. Ölüm gibi, hastalık gibi ağır durumlar yaşıyoruz ve bu yaşanan durumlar karşısında da belli bir takım değerlere tutunup ilerletmeye çalışıyoruz hayatı. İşte bu değerler ne gibi değerler? İşte annem için çalışacağım, babam için başarılı olacağım, işte kardeşim hiç gün yüzü görmedi, onu mutlu edeceğim gibi. Ya da bir takım dini inançlar ya da bir takım başka kişisel değerler. Bunların peşinde bir şekilde yaşamı sürdürmeye çalışıyoruz. Burada Barış'ın böyle bir değer arayışının, böyle bir değere tutunma arzusunun da hiçbir şekilde olmadığını görüyoruz. Ben de sordum, Barış'ın neden arzusu yok hayatta? Şimdi burada bu kişinin yaşadığı ciddi bir travma var. Deprem olayı. Deprem olayı arkasından birçok insan kaybedildi ve çocuk şunları gördü. Bir insan ne kadar uğraşırsa uğraşsın bir gecede, bir gecede olacak olan bir şeyin arkasından sanki hiç var olmamış gibi olabiliyor hayat. Ve bu inanılmaz sarsıcı bir durum. Yaşayanlar biliyordur muhakkak. Ben de depremde birçok arkadaşımı kaybettim ve sosyal medyalarına girip baktığımda inanılmaz hissediyorum. Hala sosyal medyaları duruyor. Yani insanın bir şekilde kavrayabileceği bir noktada değil bu olay. Bu travma da onun için çaba göstermeyi anlamsız bir yere konumlandırmış olabilir. İşte bu deprem ve beraberindeki kayıplar sonucu Barış şöyle bir yere gitmiş olabilir zihni. Yani ben ne yaparsam yapayım her şey bir anda sonlanabilir. Bu yüzden de dış dünyaya duygusal bir yatırım yapmaya, dış dünya için bir çaba göstermeye gerek yok ve bu anlamsız. Böyle bir yerden yaşama yaklaşıyor olabilir. Evet, bazı insanlar travmadan sonra böyle bir yaklaşım sergiliyor. Ama bu sefer ne gibi bir yerden yaşama tutunuyorlar? Kendilerine yaptıkları o duygusal yatırım. İşte kendilerine yönelik insanların bir idealize benlik tasarımları var. Diyorlar ki ben şöyle bir insan olacağım, şöyle bir miktarda para kazanacağım, işte şöyle bir yere geleceğim. Ya da diyor ki şöyle zengin olacağım ve diğer işte afetlerden zarar gören insanlara yardım edeceğim. Böyle kendine yönelik yaptığı düşünsel yatırımlarla insanlar hayatına bir şekilde devam ediyorlar. Burada Barış'ın kendine yönelik bir duygusal yatırımı olmadığını da görüyoruz aynı zamanda. E peki ne dış dünyaya ne de iç dünyaya bir duygusal yatırımı olmayan bu insanın bu duygusal yatırımsızlığı hali diyeyim nereden geldi? Neden bazı insanlar Travmalar sonrasında toparlanıp yaşama devam edebilirken bir şekilde umuda, sevgiye, bir şeylere hayatta belli bir takım değerleri tutunurken neden bazı insanlar tutunamıyor? Gelelim soruya. Bazı insanlar için umut tekrardan yeşerebilen, sevgi, bağlar tekrardan kurulabilen bir şeyken bazı insanlar için neden değildir? Bu bahsettiğim umut, dış dünyayla bağ kurma, sevmek, dış dünyaya duygusal yatırım yapmak halleri yaşamın çok erken dönemlerinde şekillenen şeyler. Ve bunları yapılandıran temel faktör de çocuğun annesiyle kurduğu o duygusal bağın dinamikleri. Buradan konu bin saatlik konuşulacak bir mevzuya açılıyor. Yani erken dönem bağlanmanın insanın karakterini şekillendirme mevzusu. Bununla ilgili aşağıya kaynaklar bırakıyorum. İlginiz varsa okuyabilirsiniz. Ama çocuğun erken dönemde annesiyle kurduğu o bağ, o ilişki yaşam için bir prototip oluşturur. Eğer ki güvenli, çocuğun kendini sevilmeye değer biri olarak gördüğü ve dış dünyanın da umut vadeden, sevilebilir, sıcak bir yer olduğuna dair bir tasarım oluşuyorsa bu ilişki dahilinde çocuğun zihninde ne olur? Çocuk için yaşam da aynı zamanda sevilebilir, devam ettirilebilir bir yer olur. Ancak böyle bir durum yoksa umutsuzluğun yaşamın her alanına hakim olması kaçınılmaz bir durumdur. İlgili olanlar için bu kuram psikolojide bağlanma kuramı olarak geçiyor. Araştırabilirsiniz. Kendinizdeki birçok meseleyi ve dış dünya ile olan ilişkinizdeki birçok meseleyi de anlamanıza bayağı bir faydası olacaktır bu kuramın. Yani mevzu çok daha erken dönem ilişkilerinde yatıyor Barış'ın. Birçok insanın da meselelerinin kaynağının yattığı gibi. Barış'ın yaşamında her zaman için mutlu olması dileğiyle diyeyim. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.